Merhaba arkadaşlar, Halk Edebiyatı'nın ikinci dersindeyiz. Konuşma ve yazıya dayalı iletişim biçimlerinin temel özellikleri. İletişim, duygu, düşünce, bilgi ve becerilerin aktarılma süreci olarak tanımlanabilir. Günümüzde elektronik yazı ve resim yoluyla pek çok iletişim aracı ve biçimi olmakla birlikte daha önce de işaret edildiği gibi yüz binlerce yıl en eski verimli iletişim biçimi hangisiydi? Sözlü iletişim. Bir başka ifadeyle bir arada bulunan insanları sosyal kılan şey birbiriyle kurdukları iletişimdi. İnsanlar dokuma, görme, duyma gibi duyularını kullanarak ve yine el kol hareketleri, jest ve mimikler gibi diğer sözsüz bilgi, duygu ve düşünce paylaşma yöntemleriyle iletişim kurabilirler. Ancak iletilmek istenen mesajı en yoğun biçimde ve en az kayıpla aktaran yöntem dili kullanarak yüz yüze konuşmayla kurulan iletişimdir. İnsanların yazı, matbaa, elektronik aletler gibi ses ve dolayısıyla sözlü mekana bağlayan ve kaydeden teknolojiler kullanmaksızın yüz yüze, sese ve söze dayanarak iletişim kurdukları ortama ne denir? Sözlü kültür ortamı. Sözlü kültür ortamı kendi içerisinde birinci sözlü ve ikinci sözlü diye ikiye ayrılır. İnsanların bilgi, duygu, düşünce ve beceri depolamak için kendi ve muhataplarının hafızalarından başka hiçbir kayıt teknolojisine sahip olmadığı yapıya ne denir? Sözlü kültür ortamı. Sadece sözlü bir iletişim var. Kayıt kesinlikle yok. Bilgi, duygu, düşünceleri yazı ve elektronik kayıt imkanlarıyla depolama, saklama tekniklerinin var olduğu kültürel ortamlar ise ikinci sözlü kültür ortamı olarak adlandırılır. Birinci sözlü kültür ortamında söz sadece hafızalarda saklanabildiği için bu şartların zorlamasıyla her türlü duygu ve düşünce hafızada kolayca kalacak, ezberlenecek şekilde söylenilmeye çalışılır. Bu nedenle daha önce de işaret edildiği gibi ritmik tekrarların ve ahengin ezberlemeyi kolaylaştırmasına bağlı olarak şiir evrensel olarak tercih edilen bir söz, duygu, düşünce saklama ve iletme tekniği olmuştur. Bir önceki videoda da söylediğim gibi edebiyatlar önce şiir ortamında doğmuştur, doğaçlama doğmuştur, sözlü iletişim ortamında, birinci kültür ortamında doğmuştur. Bir başka ifadeyle evrensel olarak ilk edebi gelenekler şiir formunda ortaya çıktı. Dahası şiirin yanı sıra müzik ve ezginin de ezberlemeyi ve gerektiğinde kolayca hatırlamayı sağlaması, sözü zamana karşı dayanıklı kılması nedeniyle evrensel olarak kullanıldığı bilinmekte. İnsanlık tarihinde ilk olarak ortaya çıkan müzik eşliğinde icra edilen bu ilk edebi geleneklerin tamamı dini içeriklidir. Önce dini şekilde doğdu Türk edebiyatı, sözlü ortamda, birinci kültür ortamında doğdu, ezgiyle beraber doğdu. İnsanlık tarihinde din dışı, seküler edebi geleneklerin ortaya çıkması göreceli olarak çok daha yakın çağların ürünüdür. Din dışı çok daha yakın çağlarda doğmuştur. Dini törenlere göre müzik ve ezgiyle icra edilen şiir şeklindeki ve dini içerikli bu erken döneme ait edebi verimler, yani tüm şiirler Doğadaki her şeyin canlı ve ruhu olduğuna inanılan animist bir dünya görüşü doğrultusunda oluşturulmuştur. Bu dünya görüşüne bağlı olarak kendilerini koruduklarına, kendilerine yardım ettiklerine, bereket verdiklerine inandıkları güç veya güçlere şükran ifadesi ve destek sağlamak için ritüel veya kut tören olarak adlandırılan bir örnek üzere kalıplaşmış hareket ve davranışlarda bulunmuşlardır. Bu bir örnek üzere kalıplaşmış hareket ve davranışları veya ritüelleri, kötülükleri ve verdikleri sıkıntı, hastalık, ölüm ve bereketsizlik nedeniyle korkulan kötü güç veya güçlere karşı korumak amacı şeklinde. Bu amaçla yapılmıştır. Kut törenlerin veya ritüellerin amacı budur. Şiirler dediğim gibi ilk olarak ezgi ile beraber kut törende, ritüel formunda dini içerikli olarak doğmuştur. Din dışı dini şiirlere göre, dini içerikli şiirlere göre çok daha yakın bir dönemdedir. Bugün en geniş anlamıyla dans olarak adlandırdığımız bu kültürel olgunun da kaynağı söz konusu ettiğimiz dini ritüellerdir. Müzik ve şiir gibi din dışı dans da göreceli olarak çok daha yakın çağlarda ortaya çıkmış bir kültürel olgudur. Dolayısıyla evrensel olarak birinci sözlü kültür ortamında müzik eşliğinde ve şiir formunda ortaya çıkan ilk edebi geleneklerde söz, ezgi, dans. Danstan kastımız yani ritmik ve kalıplaşmış hareketler birbiriyle bağlantılı bir üçlü görünümündedir. Ezgi ve kalıplaşmış bedensel hareket olarak dans eşlik ettikleri sözü kolay ezberlenebilir ve gerektiğinde kolay hatırlanır kılan teknik işlevlere sahiptir. Aynı şekilde şiirin ister hece sayısıyla isterse uzun ve kısa seslerle ölçülmesi yani aruz, mısraların duraklara bölünmesi, dörtlük veya beyitler şeklinde oluşturulması, kafiye örgüsü ve redif gibi şekil özelliklerinin ortaya çıkmasında birinci sözlü kültür ortamının sözü hafızada kolayca kalacak, ezberlenip gerektiğinde kolayca hatırlanarak kullanılacak olması zorunluluğu en önemli rolü oynamıştır. Tabi insanlar bunun farkındaydı. Sözü hafızada kolayca tutmanın en önemli yollarından birine içine ezgi katmak, ritim koymak, ahenk vermek bunlardan dolayı. Bunun en önemli nedeni sözlü kültür ortamında üretilen bir metnin yazılı kültür ortamında üretilen sabit bir metinden mahrum olmasıdır. Çünkü kayıt altına alınmıyor. Yazılıp sabit hale getirilmiş bir metne sahip olan yazılı kültür ortamında yazar, şair veya bir başkası söz konusu metni tekrar tekrar denetleyebilir. Ekleyip çıkarımlarda metni düzeltebilir. Ancak sözlü kültür ortamında dinleyici önünde teatral yani bir tiyatro gibi bir şekilde icra edilen bir şiir veya destanın anlatılanları denetleyebilmek için elde sadece ne var? Destancının hafızası var. Eksik veya doğru aktarabilir, yanlış aktarabilir. Kendine göre bunu düzeltebilir. Bu yüzden sözlü kültür ortamı Sadece hafızada ne varsa odur. Bu yapısal zorunluluk, atasözleri veya tekerlemeler ya da kahramanın vasıflarını sayan uzun sıfat cümleleri hazır kalıplar şeklindeki düşünce biçimlerini gerektirir. Bir de bu sözlü kültür ortamında cümleler, hani atasözleri zaten bu sözlü kültür ortamında doğdu, tekerlemeler, uzun sıfatlar, söz akılda kalsın diye. Söz konusu hazır düşünce biçimleri ise kulaktan kulağa, ağızdan ağza dolaşan hazır deyişler niteliğindeki kalıp ifadeler hafızaya destek olur mahiyettedir. Bu tip <clears throat> hazır kalıpsal ifadeler herkesin sık sık duyup kolaylıkla hatırladığı ve kolayca hatırlanabilecek şekilde biçimlenmiş atasözlerinden veya deyimlerden ya da benzeri kalıpsal ifadelerden oluşur. Aşağıda yeri geldiğinde ele alınıp inceleyeceğimiz halk edebiyatı metinlerinde ele alınan konuların ve işlenişlerinin geleneksel olarak kalıplaşmış konular, temalar ve bunların adeta legolar gibi halk arasında veya sözlü kültürde hazır çoğu kez birbirine benzer ifadelerden oluşmasının en temel nedeni bu anlatı veya şiirlerin sözlü kültür ortamında yaratılmış olmalarıdır. Şuna dikkat ettiniz mi? Halk edebiyatı 3 ayrılır değil mi? Anonim, aşık, tekke. Tekkenin vazgeçilmez bu üçünün, daha doğrusu bu üç edebiyatın en önemli vazgeçilmez özelliklerinden biri hangisidir? Ezgidir ve belli kalıplara dahil olmalarıdır. Çünkü sözün hafızada kalması gerekiyor. Tek kaldığı yer neresidir? Hafızalardır. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste yüksek kültür ve halk kültürü tabakalaşmasını işleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle.